Bir izleyici sorumuz var şu şekilde. Cildin elastikiyeti için ne yapmak gerekir?
Cildin elastikiyeti için çok şey yapmak lazım. Cildi biraz önce, yani çok şey derken aslında basit şeyler bunlar. Yani normal hayatın, normal fonksiyonların, normal sürecini devam ettirecek şekilde davranmak lazım. Yani fizyolojik yapıyı bozmayacak şeyler. Biraz önce de dediğim gibi nemlendiriciler, biz cildin düzenli yıkanması, temizlenmesi, doğru nemlendiricilerin kullanılması, işte duruma göre güneş kremi kullanılması, bunlar cilt için ve işte doğru beslenme, doğru uyuma, yeterli uyuma, egzersiz, yani sedanter olmamak, aşırı kilo almamak, bunlar aşırı yağlanmaya neden olup bu sefer ciltte terlemeye neden olup bunlar cilt yapısını, fonksiyonları, fizyolojisini bozacağı için hastalıklar ve sıkıntılar oluşmasına sebep olur. Yani fizyolojik durumu, yani cildin yapısını destekleyici basit yöntemler bile aslında işte nemlendirme, işte yani uyuma, doğru beslenme, yeterli beslenme, dengeli beslenme, bunlar işte güneşten aşırı korunma, aşırı sıcaktan, aşırı soğuktan kendimizi korursak aslında yeterli olacaktır yani.
Burada tabii kişiye özel farklılıklar da olacaktır ama özellikle mutlaka hayatımızda düzen olarak olması gerekenlerden bahsedecek olursak neler söylersiniz? Şimdi son zamanlarda çok fazla kafamız karışmaya başladı. Farklı serumlar piyasaya çıktı, farklı maddeler var. Her birini kullanmamız gereken zamanın ayrı olduğunu söylüyorlar. Mutlaka bir C vitamini serumu kullanmalıyız. Arbutin olacak, ondan sonra hyaluronik asit olacak.
Hümik asit, kojik asit olacak, <laughs> niasinamid olacak, retinol.
Bunu içeren, buna göre bir güneş kremi olacak, buna göre bir nemlendiricisi olacak, yüz temizleme jeli çift fazla olacak derken artık iyice kafamız karışmaya başladı.
Evet.
Peki mutlaka olması gereken hem de cildimizin sağlığını koruyabilmek adına nelere dikkat etmemiz lazım?
Yani nemlendiricilerimiz özellikle önemli. Ben buna önem veriyorum. Hani dediğim gibi belli bir iki günde 2,5-3 litreye kadar endojen su içmeyi çok önemsiyorum. İki, dışarıdan günlük nemlendiricimizi en az 2 defa günde kullanmak, en azından yatar kalktıktan sonra yüzümüzü düzgün bir temizleyiciyle cilde tahriş etmeyen, deterjenik özelliği olmayan, alkol veya parfüm veya kimyasal boya içermeyen, nemlendirici özelliği olan temizleyici, hafif temizleyici diyoruz biz bunlara. Cildin yapısını destekleyecek nemlendiriciler önemli. Yani oklüzif, yani vazelin eskiden Kullanılır. İyi bir nemlendirici ama oklüziftir. Yani gözenekleri tıkar, ter bezlerini tıkar, yağ bezleri tıkar. Bu sefer akne ve komedojenik özelliğe sahip olduğu için sivilcelerin veyahut da derinin yapısını bozduğu için bazı iritasyona bağlı kaşıntıların, egzamaların oluşmasına da neden olabilir. Yoğun kullanmak tabii gerektiği durumda, gerektiği yerde biz vazelin öneriyoruz veya vazelinli karışımlar yapıp hastalara veriyoruz ama bu nedenle işte hyaluronik asit önemli bir madde. Gerçekten cildin yapısında bulunan. Hani bizim neyi kullanacağız? Cildin yapısında olan maddeleri eksikse yerine koyacağız. Yani elastikiyet kaybımız varsa C vitamini ve antioksidan maddeleri, resveratrol gibi yaşlanmayı azaltan, yaşlanma hızlanmışsa belli yaşlarda anti-aging özelliği, antioksidan maddeleri içeren, leke ise yani burada niasinamid, kojik asit yani gibi, arbutin gibi veyahut da traneksamik asit gibi özellikle son yıllarda daha lekede kullandığımız ürünleri içermesi. Bunun yanında skualen dediğimiz yani cildin yapısının temel maddesi olan yine skualenle desteklenmesi. Bunlar cilt yapısına uygun, cilt yapısında olan şeylerin eksikliğini gidermek veya takviye etmek şeklinde bu maddelerin nemlendiriciler içerisinde bulunması önemli.
Hı hı.
İki, makyaj kullanıyoruz özellikle bayanlar. Bu kullanacağız ama kullandığımız makyajların çok yoğun makyaj ürünleri, kapatıcı, oklüzif olmaması ve bunların iyi temizlenmesi gerekir. Özellikle yani gün sonunda iyi bir temizleyiciyle, makyaj temizleyiciyle, cilde zarar vermeyen bir temizleyiciyle temizlenip cilt bakımının yapılması, nemlendirilmesinin yapılması. Ondan sonra yoksa vücudun üzerinde kalan şeyler biriktikçe biriktikçe cilt yapısını bozacak, alerjik reaksiyonlar veya işte cilt hastalıklarının oluşmasına neden olabilir.
Hı hı. Burada cildi temizleme ile alakalı da farklı yaklaşımlardan bahsediliyor. Kimisi mutlaka öncesinde bir miseler sudan bahsediyor mesela. Sonra yüz yıkama jeli ya da yüz yıkama jelinin içeriğiyle alakalı farklı yaklaşımlar var. En az 2 tane yüz yıkama jelinin kullanılması gerektiğini söyleyenler var vesaire.
Yok, öyle bir şey. <laughs> Yani burada dediğimiz gibi ihtiyaca binaen burada normal bir yüz yıkama jeli bu bazen yağlı ciltlerde jel daha uygun olabilir ama bazı kuru ciltlerde biz mesela köpük öneriyoruz. Yani köpüksü soft temizleyiciler öneriyoruz bu noktada.
Hı.
İkinci, yıkadıktan sonra ne yapabilir? Hani ihtiyacı varsa tonikler, hafif temizleyici tonikler var, destekleyici tonikler var. Onları uygulayabilir. Onun arkasında kremler, destekleyici kremler. Yani cilt biz hastayı analiz ettikten sonra, muayene ettikten sonra veya Danışanlarımıza baktıktan sonra bunların ihtiyacına göre hani şu ürünleri içeren ürünler, kimisine onu, her ürün herkeste aynı etkiyi, aynı güzelliği sağlamaz.
Hı hı. Evet. Tabii.
Bazen zarar verir.
Hı hı.
Hastaya göre, kişiye göre, cilt yapısına göre doğru ürünleri içeren nemlendiriciler.
Hı hı.
Çok piyasada gerçekten kaliteli ürünler var ama hastalar poşetle geliyor.
Evet.
Hocam şunları kullandım, şunları kullandım, bunları kullandım. Bunların hepsi, hiçbirinden bir etki göremedim. Bazen altta yatan bir roza hastalığı olabilir. Cildi kuru zannediyor. Halbuki yağlı olduğu halde
Hı
kuru ciltler için daha oklüzif ciddi sıkıntılar, yani hastalığı da artıyor. Cildi daha da bozuluyor.
hı.
Leke yapıyor bu sefer. Şikayetleri geçmedikçe farklı farklı ürünler kullanmaya başlıyor. Kaşıntı, egzama, roza alevlenmesi, sivilce olması gibi durumlarla özellikle bu cilt bakımlarının, cilt bakım ürünlerinin kullanılmasında bu gibi yan etkilere de rastlıyoruz.
Hı hı.
Yani ihtiyacı varsa leke ürünü ekliyoruz. İhtiyacı yoksa yok. İhtiyacı varsa, hani yağlı, sivilce, komedojenik bir yapısı varsa biraz peeling yapan ürünleri mesela temizleyicilerde istiyoruz. Mesela salisilik asit düşük miktarda, glikolik asit, yani bu AHA, alfa hidroksi asit dediğimiz asitleri çok eklenmiş ürünleri, onların da tabii oranları çok önemli. Yani çok az bir miktarda düzenli kullanıldığı zaman o yapıyı düzenleyecektir. Fazla yağları, fazla ölü dokuları ortadan kaldıracaktır. Ama bu süreç geçtikten sonra cildimiz mesela kurumaya başladı. O ürünleri hala kullanırsak soyucu ürünleri cildimize zarar verecek. Onun için diyorum dinamik bir yapıya sahip, ihtiyacına göre ve zamanına göre uygun ürünleri kullanmak çok önemli. Bu değişim kişiden kişiye farklı dönemlerde ortaya çıkabilir. Bu nedenle ne yapmak lazım? Hani sıkıntılarımız olduğu zaman bir profesyonel, bir dermatoloji uzmanı, özellikle derinizi dermatologlara emanet ediniz diyoruz. Biz deri bizim işimiz. Şu anda popüler bir meslek oldu ve herkes dermatolog olmayan herkes bu sahanın içine girmeye başladı. Dermatoloji hizmeti vermeye çalışıyor. Bunlar da gelirken bile arkadaşımız bahsetti.
Evet.
Hocam arkadaşım şu işi yapıyor, arkadaşım bu işi yapıyor. Yani geçici birkaç aylık sertifikalarla alınan ürünlerle gidiyoruz, yazık oluyor. Sonra basında sizler de görüyorsunuz, bizler de görüyoruz. Çok facialar yaşanıyor.
Maalesef.
Yapılmaması gereken ürünler yapılıyor. Hastaların ölümlerine dahi basit bir estetik ve güzellik uğruna insanlar ölebiliyor.
Evet.
Veyahut da ömür boyu sıkıntı çekebiliyor.
Evet.
Yani bu nedenle yani ucuz değil. Yani sağlığımız gerçekten önemli. En kıymetli yapımız, şeyimiz bence sağlık hayatta.
Evet, tabii.
Bu maddi manevi şekilde en kıymetli yapımız, sağlığımız. Bunu sağlamak adına ucuz ve kalitesiz ve sertifikasız ve yetkisiz insanlardan hizmet almamak lazım.
Evet.
Onların tavsiyelerini veyahut da arkadaşım kullandı, bizde toplumumuzda maalesef bu çok var.
Hı hı.
İşte arkadaşım kullandı, çok iyi geldi. Arkadaşınla aynı değilsin. Sen bir tanesin. Senin için özel bir ürün kullanmak lazım. Onu da en iyi dermatoloji uzmanlarından ve profesyonellerinden elde edebilir diye düşünüyorum.
Evet.